Sonraki bölümde Dark Riddle'ın bu atölye gibi bu yeri gösterecektim. Yani bu yeri yapacaktım. Şimdi o zaman yapmaya başlayalım. Hemen önce şurada bir kart olması lazım. Buraya kutuyla çıkın bence. Kutuyla kolay oluyor. Biri bodruma girdi dediğinde yani o adam sese gelin Mahmut Usta dedi adam. Yani bu bodrum denen bu gizli laboratuvar gibi olan yere girdiğini söylüyor demek istiyor. Giremedim. Allah. Şimdi ilk önce yeşil kart var. Ben hemen size yeşil kartın yerini göstereyim. Dolaplar açılıyor. Ben bile bunu bilmiyordum. Sonradan öğrendim. Şu kutuların üzerine falan çıkıyor. Böyle merdiven gibi yapmışlar. Bununla bir alakası yok. Boşuna aramayın. Şimdi neden yavaş gidiyor acaba? Ha, sanırım eğilmişim. Heh, tamam. Bu mavi kartı alıyoruz şimdi. Burada yapabileceğimiz başka bir şey var mı? Yok, tamam. Şurada yazan kodu aklınızda tutun. 2493. Ben Brookhaven'ı çok sık oynuyorum. O yüzden Brookhaven videoları açacağım. Yakında ya da bugün. Roleplay belki çok düşünmüyorum da şey kesinlikle gelecek. Gizli yerleri göstereceğim Brookhaven'daki. Neyse, şimdi konumuzla alakalı değil o. Ne yazıyordu orada ya, unuttum. 2493 yazıyoruz. İsterseniz abone olabilirsiniz bana da, o size kalmış yani. Eğer video işinize yaradıysa atarsınız. İsterseniz işinize yaramadıysa dislike atarsınız. Yani o size kalmış. Ben sizden öyle bir şey istemiyorum ya da tavsiye etmiyorum. Bu kolların hepsi şu yeşil de böyle yaptığımızda orası açılıyor ama oranın içinde bir şey yok. Oraya vana koymamız lazım. Gördüğünüz gibi yeşil kartın yeri de burada.
Yeşil kartın altında şey oluyor burada. Hı, tamam. Şey olması lazım. Pense gibi bir şey var. Onun olması lazım. Yoksa o kısmı yapamıyorsunuz. Şimdi bu odada başka yapabileceğimiz bir şey yok. Şimdi normalde burada elektrik olmasaydı şey olurdu. Nasıl desem, ay pardon. Elektrik şoklardı bizi ve komşu yakalamaya gelirdi. Neyse şimdi biz ilk önce şu ana enerji anahtarını bir yapalım. Bunu buraya koyuyoruz. Bunu buraya koyduktan sonra <clears throat> yani alabiliyorsunuz ama ilk önce kolu çeviriyorsunuz. Yoksa alamazsınız. Laksiyan anahtarıymış. Şimdi buraya bu vanayı takmamız lazım. Şimdi bura açılıyor. Biz bu açılmayı bıraktığında biz bu vanayı alıp altta bir yer var. Orayı da şey yapacağız. Gördüğünüz gibi dönüyor şu an. Bunu alamıyorum daha doğrusu. Alamıyorum şu an ben bunu. Alınmıyor. Şu an aldım. Suya düşerseniz çıkmanız çok zor. Ben zar zor çıktım. Kırmızı kartın yerini şimdi göstereceğim. Vanayı neden kapatıyorum ya? Vanayı Allah'ım iyice kafa gitti bende. Vanayı buraya takıyorsunuz. Buraya açıyor. Gördüğünüz gibi burada bir portal var. Portal gibi bir şey var. Şimdi buradan nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Asansörü bir kere basıyorsunuz. Ondan sonra bunun üzerine çıkıyoruz. Sonra buna tekrar basarsak bizi yukarı götürüyor ve kırmızı kartı alıyoruz ve böyle geçebiliyoruz. Ama kırmızı kartı yani böyle atarsanız bulamazsınız. Ben yanlışlıkla attım şu an. Buraya takıyorsunuz kırmızı kartı. Şimdi şu anahtarı takıyoruz.
Bu arada anlamayanlar varsa şu kitaptan bakabiliyorsunuz. Mesela diyor ki ilk önce bu anahtarı buraya koy. Ama ilk önce o nasıl desem, hayalet modunda olmadığınızda bir makine size hani buz ateşliyor, yani kodla girdik. O odada işte bu Laxian anahtarını aktive ettikten sonra oraya takıyorsunuz. Ondan sonra bu kartı takıyorsunuz. Ama eğer ilk önce anahtarı takarsanız o portalın olduğu yeri açtıktan sonra kartı takabiliyorsunuz. Şimdi bu bizi uzaya başka bir galaksiye ışınlıyor. Mesela bakın. Başka bir galaksiye ışınlayacak şimdi bizi. Devamını ben şu an bitiremedim oyunu. Bu şeyin devamını bu oyunun devamını sonraki videoda bitirdiğimde göstereceğim. Bay bay.